How it's supposed to feel.
Arkadaşlar merhaba, ben Kübra Erdoğan. Şimdi bu videomuzda da sizinle yapısına göre sözcüklerden bahsedeceğiz. Şimdiye kadarki videolarımızda nelerden bahsetmiştik? Kökten, çekim ekinden, yapım ekinden ve en son başlığımız olan yapısına göre sözcüklerden bahsedeceğiz. Bize burada nasıl sorular sorarlar? Derler ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte yüklemin yapısı farklıdır ya da altı çizili sözcüğün yapısı farklıdır gibi sorular bizim karşımıza çıkar. Öyle olduğu zaman hemen bunların üçe ayrıldığını düşüneceğim. Birincisi basit yapılı sözcük, ikincisi türemiş yapılı sözcük, üçüncüsü de birleşik yapılı sözcük olmak üzere. Birleşik yapılı sözcük de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bir birleşik yapılı isimler, bir de birleşik yapılı fiiller olmak üzere. Şimdi bizim ilk başlığımız olan basit sözcüklerden başlayalım. Daha sonra türemişten bahsedeceğiz. En sonda birleşik yapılı sözcükler deyip konumuzu, videomuzu tamamlayacağız. Haydi bakalım. Gelelim basit yapılı sözcük nasıl olur? Şimdi hani şimdiye kadar yapım eklerini, çekim eklerini gördük ya. Burada özellikle yapım ekleri bizim için belirleyici olacak. O yüzden bir önceki videomuzu çok güzel bir şekilde izlemiş olmanız gerekiyor. Şimdi basit yapılı sözcük yapım eki almayan, asla ve asla yapım eki olmayacak burada. Dilerse çekim eki alabilen sözcüklerdir. Çekim eki burada isteğe bağlıdır. Bizim için belirleyici olan burada çekim ekleri değildir. Önemli olan burada ne? Yapım eki var mı yok mu ona bakacaksınız, tamam mı? Mesela örneklerimize bakalım. Kağıt kelimesini ele alalım. Kağıt, dikkat edin, kök şekilde karşımıza çıktı. Üstünde hiçbir yapım eki yok. Hatta çekim eki de almamış. İşte böyle olduğu zaman ben bu gibi sözcüklere basit yapılı sözcük diyeceğim. Tamam mı? Bir diğer kelime arabaların bir ek kök ayrımı yapalım mı birlikte? Araba, onu bir yazalım. Arabalar, ın. Bu şekilde ayırdık. Şimdi şuradaki ekimin tamlayan eki yani ilgi eki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradaki nedir? Çekim ekidir. Buradaki ne ekiymiş? İlgi eki yani tamlayan eki. Geldim. Lerler ekimiz nedir? Bunu artık adımız gibi biliyoruz zaten. Çoğul ek yani çokluk eki. Bunlar da çekim ekiydi. Hatta isim çekim eki olarak karşımıza çıkmıştı değil mi? Ondan sonra geriye ne kaldı? Sözcüğümüzün kökü kaldı. Bu da kökümüz. Şimdi bu kelimeye baktığım zaman hiç yapım eki almış mı? Hayır. O zaman ben buna ne diyeceğim? Bu sözcükte yapısına göre basit yapılıdır diyeceğim.
Bilmiştim kelimesini inceleyelim sizlerle. Sözcüğümüzün kökü bilmek. Üzerine mişli geçmiş zaman geldi. Kip ekimizdi. Sonra ikinci kipimiz geldi ki biz bunlara ne diyorduk bir düşünün bakalım. Şurayı fazladan yazdık. Hemen silelim. Şuradaki M sonradan gelecek. Bilmiştim şeklinde olacak. Şuradaki M kişi eki. Bilme işini yapanı gösteriyor değil mi? Kişi eki, birinci tekil kişi eki demiştik biz buna. Bunlar neydi peki? Çekim eklerinden hatırlıyor musunuz bunları? Evet. Şu ikinci kipimiz ne olarak bizim karşımıza çıkardı? Ek fiil olarak karşımıza çıkardı. Bunlar da yine çekim ekleri içerisinde gördük, inceledik. Birinci kiplerimiz normal, klasik kiplerimizdi zaten. Mişli geçmiş zaman eki olarak biz bunu gördük. Kipler de çekim ekleri içerisindeydi. Fiil çekim ekiydi. Sözcüğümün geriye kalan hali nedir? Kök haldidir. Fiilimizin kökü burası da. Peki bu sözcüğe baktığım zaman hiç yapım eki görüyor musunuz? Hayır. O zaman ben bu sözcüğe de ne diyorum? Yapı bakımından basit yapılı sözcüktür diyorum. Anlaştık mı? Evet. Geçiyorum şimdi türemiş yapılı sözcüğe. Türemiş yapılı, türemek kelimesi neyle alakalıydı? Üzerinde çok durmuştuk. Yapım ekiyle alakalıydı. Burada bir sözcüğün türemiş yapılı olması için en az bir tane yapım eki alması gerekiyor. Dikkat edin. Burada yapım eki şart. Mutlaka ama mutlaka en az bir tane de olsa yapım eki göreceksiniz. Çekim eki gelebilir mi hocam? Çekim eki ister gelsin ister gelmesin. Onun bir bağlayıcılığı zaten yok. Gelelim örneklerimize. Şimdi bilgiç kelimesini bize vermişler. Sözcüğümüzün kökü nedir? Bilmek fiilidir. Bilmekten bilgiç. Bakın fiil olan bir sözcük ekini aldıktan sonra isim oldu artık değil mi? Tür değişikliği varsa bir yerde ne vardı? Yapım eki vardı. O zaman bu ekimiz fiilden isim yapan yapım eki olmuş oldu. Yapım ekim var mı? Var. Dolayısıyla bu sözcük türemiş yapılı sözcük olmuş oldu. Şuna geçeyim. Kalemliğin. Bunu da hemen bir ek kök ayrımı yapalım. Sözcüğümüzün kökü kalem, kalemlik, kalemlik, in. Orada bir yine ünsüz yumuşaması oluyor. Onu fark ediyorsunuzdur. In, in, un, ün. Ne ekiydi? Tamlayan eki, yani ilgi eki. Peki biz bunlara ne demiştik? Çekim eki demiştik. Peki kalem, kalemlik. Şimdi kalem Yazı yazmaya yarayan araç. Sözcüğümüzün kökü burası. Peki kalemlik dediğimde o yazmaya yarayan araçları koyduğum nesnedir değil mi? Anlam değiştirdi. Peki ismi isim yapmaya devam etti mi? Kalemlik mek diye bir şey olmadığı için ismi isim yapmaya devam etti. Dolayısıyla yapım eki olmuş oldu. Şimdi bu kelimeye baktığım zaman sözcükte bir tane yapım ekim var mı? Var. O zaman diyeceğim ki tamam, bir tane olması benim için yeterli. Dolayısıyla bu sözcükte yapı bakımından türemiş sözcüktür diyeceğim. Şimdi şuradaki tanıştılar kelimesine bakalım. Hemen bir ek kök ayrımı yapalım. Tanımak, tanışmak, tanıştılar. Şimdi tanımak fiilimin kökü. Tanımak fiilimin kökü. Tanımak, tanışmak. Ne yaparız? Hani karşılıklı yapıyoruz değil mi bu eylemi? Anlam değişiyor. Dolayısıyla buradaki ne olmuş oldu? Yapım eki olmuş oldu. Tanımak, tanışmak. Fiil yapmaya da devam ediyor. O zaman fiili fiil yapan yapım eki oldu burası. Tanıştı. Dili geçmiş zaman eki dikkat edersek burası kip midir? Evet. Dolayısıyla çekim ekidir. Tanıştılar. Onlar tanıştılar. Tanışma eylemini yapanı gösteriyor. Dolayısıyla burası kişi eki olmuş oluyor. O yüzden buradaki de çekim eki olmuş oldu. Ve sözcüğe baktığım zaman bir tane yapım ekim var ve birden fazla da çekim eki almış ki çekim eki alması bizi ilgilendirmiyor zaten. Sonuçta sözcüğümde yapım eki var mı? Evet var. O zaman diyeceğim ki bu kelime de yapısına göre türemiş yapılı kelimedir diyeceğim. Tamam. Geçiyorum. Birleşik yapılı sözcükler bizim üçüncü başlığımız ve son başlığımız. Birleşik yapılı sözcükleri biz ne yaptık? İkiye ayırdık. Bir birleşik yapılı isimler, bir de birleşik yapılı fiiller olmak üzere. Şimdi burada örneklerde gördüğünüzde şunlara dikkat edin. Soru şu şekilde genelde karşımıza çıkıyor. Kuruluşlarını soruyorlar bize. Oluşumlarını soruyorlar. Yani isim tamlaması şeklinde mi, sıfat tamlaması şeklinde mi, yoksa işte bir isimle bir fiil mi bir araya gelmiş ya da tür değişikliği mi olmuş gibi gibi gibi. Yazım kurallarında da bunlara daha detaylı bir şekilde değineceğiz zaten. Şimdi inceleyelim bakalım bunlar ne şekilde oluşmuş olabilir. Bakalım hanım ile el kelimesi birleşiyor. Şimdi hanım kadınlara hitaben kullandığımız bir sözcük değil mi? El ise bir organ. Bu ikisi bir araya geldiği zaman ne yaptı? Hani bir şeyin, çiçeğin, bitkinin adı olmuş oldu. Peki aynı zamanda ne eli? Hanım eli. Hanımın eli değil de hanım eli demişiz biz buraya. Belirtisiz isim tamlaması olduğunu görüyorum. Sadece tamlanan ekini aldığı için. Ayakkabı, ne kabı? Ayakkabı.
Kap, kabı, tamlanan eki var. Dikkat edin, tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik ekiydi. Ayakkabının kabı dese daha rahat görecektiniz. Sadece tamlanan tarafı ek aldığı için burası da belirtisiz isim tamlaması şekliyle kurulanlar olmuş olacak. Bunlara örnek. Akdeniz, Akbaba. Hatırlarsanız ben demiştim ki size isimlerden önce gelerek ismi niteleyen ya da belirten sözcükleri biz ne diyorduk? Sıfat diyorduk. Nasıl deniz? Akdeniz sıfat. Nasıl baba? Akbaba sıfat. Bunlar ne yapıyorlar? Sıfat tamlaması kuruyorlar değil mi? O zaman diyeceğim ki ben bu gibi örneklere sıfat tamlaması şeklinde kurulanlar diyeceğim. Gece kondu. Bilgi sayar. Bakın gece isimdir, konmak fiildir. Bilgi isimdir, saymak fiildir. Bu sefer de bir isim ile bir fiilin bir araya gelmesiyle oluşmuş oldu bunlar da. Biçmek, dövmek, konmak, göçmek bunlar normalde fiil olan sözcükler bir araya geldikleri zaman artık bir nesnenin, bir kavramın, bir olayın adı oldukları için türlerini değiştiriyorlar. İsim olarak karşımıza çıkıyorlar. O yüzden ben buna tür değişikliği yoluyla oluşanlar diyorum. Tamam mıdır? Birleşik yapılı isimler kabataslak bu şekilde. Mantığını kavradığınız zaman olay zaten bitiyor. Gelelim bir de birleşik yapılı fiillere. Gençler, birleşik yapılı fiilleri biz 3 başlık şeklinde inceleriz. Bunlardan bir tanesi yardımcı eylemle kurulanlardır. Hani şu etmek, olmak falan var ya. Bir diğeri kurallı birleşik eylemlerdir. Hani şu yeterlilik, tezlik falan filan onların olduğu. Bir diğeri de anlamca kaynaşmış olan birleşik fiillerdir. Deyimleri falan da içine dahil ettiğimiz başlıktır. Dikkat edin. Gelelim şimdi yardımcı eylemle kurulanlara bakalım. Burada isim ve yardımcı eylemin bir arada kullanılması bizim dikkatimizi çekecek. Yardımcı eylemlerimiz etmek, olmak, kılmak, eylemek. Şimdi burada bir de şuna dikkat edeyim. Kimisine ayrı, kimisine bitişik yazdım. Neye göre yazdım? Kafamıza göre değil tabii ki. Diyoruz ki hani bir ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi varsa biz bunları ne yapıyorduk? Bitişik yazıyorduk değil mi? Ona dikkat edeceğiz şimdi. Hak isim olan bir kelime, etmek yardımcı eylem. Bunlar bir araya geldiği zaman yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, birleşik sözcükler olmuş oluyor. Hak etmek. Hal isim, hal, Buna olmak yardımcı eylemi getirdiğim zaman sözcüğün kökündeki ünsüz türüyor. O yüzden biz bunları bitişik yazıyoruz ve yardımcı eylemle kurulmuştur diyoruz. Terk etmek ayrı yazılıyor. Buna lütfen dikkat edin. Testlerde bunu hep kaçırıyorsunuz. Terk etmek yardımcı eylem. His etmek. Bunu da şöyle göstereyim size. His bir kelime yardımcı eylemi aldığı zaman sözcüğün kökündeki S türedi. Bir tane daha oldu. O yüzden biz bunu bitişik yazdık. Ve bu gibi örneklere de yardımcı eylemle kurulan birleşik yapılı fiiller diyeceğiz. Geçiyorum. İkinci başlığım kurallı birleşik eylemler. Burada da fiille fiilin birleşmesiyle kurulanlara bakacağız. Gençler, az önceki örnekte hani ses olayına göre, yani bir ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesine göre ayrı ya da bitişik yazdık ya biz bunları. Şurada kurallı birleşik eylemlerde hiç istisna yok. Biz bunları hep bitişik yazıyoruz, tamam mı? Buna lütfen dikkat edin. Yazım kurallarında da bunlar yine bizim karşımıza çıkabiliyor. Şimdi kurallı birleşik eylemlerinde 4 tane alt başlığı var arkadaşlar. Bunların da kendilerine ait ekleri var. Mesela yeterlilik birleşik eylemi dediğimin ebil abil. Hemen örneğime bakayım. Mesela okumak fiildir. Ebil abil gelmiş üstüne. Dedik yani bunları her zaman bitişik yazacağız diye. Şimdi burada bir de şuna dikkat etmem lazım. Bunun bir spesifik özelliği var. Şurada olumsuz bir fiil görüyorsunuz değil mi? Şimdi okumaz ile karşılaştırarak bakalım biz bunlara. Okumaz ile okuyamaz sözcükleri. Şimdi baktığımız zaman ikisi de evet olumsuz eki alan fiil olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunlardan bir tanesi basit yapılı, bir tanesi birleşik yapılı. Burada şuna dikkat etmem lazım. Burayı lütfen çok iyi dinleyin, çok önemli. Diyoruz ki bir kuralımız var burada. Fiilin kök veya gövdesi ile olumsuzluk eki arasına bir ünlü girdiği zaman bu fiilin olumlusu yeterlilik bileşik eylemidir diyoruz. Yani okuyamaz fiilinin olumlusu okuyabilmektir. Tamam mı? Buna lütfen dikkat edin. Peki şuraya baktığım zaman fiilimin kökü okumak. Olumsuzluk ekim de var tamam ama araya ünlü girmemiş. O zaman ne olacak? Bu bir kere yani yeterli bileşik eylemi olamaz. Burası normal basit yapılı bir fiil olmuş olur. Tamam.
Sevebilmek, sevemez. Bakın aynı mantık. Tekrar ediyorum bu kuralımı. Bu çok önemli çünkü. Fiilimizin kök veya gövdesi ile olumsuzluk eki arasına bir ünlü girdiği zaman bu fiilimizin olumlusu yeterlilik birleşik eylemidir. Anlayabilmek, anlayamaz. Fiilimizin kök ya da gövdesi ile olumsuzluk eki arasına bir ünlü girdiği zaman bu fiilimizin olumlusu yeterlilik birleşik eylemidir. Anlaştık mı? Hocam şuradaki y'leri anlamadık. Oradaki y'ler de hani kaynaştırma olarak karşımıza çıkmış. İki ünlü yan yana gelemiyor ya. Oradaki muhabbet o. O y'lere takılmayın. Tamam, buraya geçiyorum. Burası çok önemliydi. Özellikle bir yeterlilikte zaten bu şekilde bir durum karşımıza çıkıyor. Diğerlerinde böyle bir şey söz konusu değil. Geldim tezlik birleşik eylemi. Orada da iveri göreceğim. Tezlik zaten çabukluk anlamını da katıyor dikkat ederseniz. Anlamsal olarak da bunları düşünebilirsiniz. Yeterlilik nasıl bir anlam katar? Olasılık ihtimal anlamı katar. Mesela fiilimizin üstüne gelmek, geliver. Yani fiilin üstünde direkt bunları gördüğüm zaman diyeceğim ki burada evet bir birleşik eylem vardır diyeceğim. Daha da özelleştirip sorarlarsa ki testlerde bolca göreceksiniz. Tezlik birleşik eylemi diyeceğiz biz bunlara. Bakmak, bakıvermek, sevmek, sevivermek örneklerinde olduğu gibi. Yaklaşma birleşik eylemi. Burada da eyaz bizim dikkatimizi çekecek. Mesela ölmek fiilinin üstüne eyaz gelmiş. Öle yazmak. Düşmek fiilinin üstüne yine eyaz geldi. Düşe yazmak. Bu örnekler zaten çok klasikti değil mi? Her yerde de karşımıza çıkıyordu. Bilmek, bile yazmak gibi gibi gibi. Geldim şimdi sürerlilik birleşik eylemine. Bunun 3 tane eki söz konusu. Bunları göreceğiz zaten direkt fiillerin üstünde. Sürmek fiilinin üstüne bakın egel geldi. Bakmak fiilinin üstüne ekal geldi. Yapmak fiilinin üstüne de edur gelmiş oldu. Süre gelmek, baka kalmak, yapa durmak. Hani bir şeyin devamlı olduğunu ifade ediyor zaten anlamsal olarak da dikkat edersiniz. Bunlar da bu şekilde. Kurallı birleşik eylemlerimiz ne yaparmış? 4 tane alt başlık şeklinde karşımıza çıkarmış. Bunların da kendilerine ait ekleri var imiş. Geçiyorum. Son başlığım anlamca kaynaşmış birleşik eylemler. Aynı zamanda deyimlerin de içinde bulunduğu eylemlerdi değil mi? Burada başvurmak, öngörmek gibi fiillerle birlikte mesela karar vermek, fikir almak, gözden düşmek, kulak kabartmak, etekleri zil çalmak gibi gibi bu deyimleri de buralara ekleyebiliyorsunuz. Bunları gördüğünüz zaman da anlamca kaynaşmış birleşik eylemler dersiniz. Sorular peki nasıl burada karşımıza çıkacak?
Şöyle yapabilir. Ya direkt sorar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte birleşik eylem kullanılmıştır der. Ya da hangisinde farklı yapıda bir birleşik eylem kullanılmıştır der. O zaman siz neye göre değerlendirirsiniz? Yardımcı eylemle mi kuruldu, kurallı bileşikle mi kuruldu, yoksa anlamca kaynaşmış olarak mı karşımıza çıktı? Buna göre değerlendirirsiniz. Anlaştık mı? Gençler, bu konumuzda yani sözcüğün yapısı denildiği zaman karşımıza çıkacak başlıklarımız bu şekilde. Bu videomuzda sözcüğün yapısıyla alakalı bir videomuzdu. Bir sonraki videomuzda uygulama yapacağız. Daha sonraki videomuzda da test çözümü yapacağız. Bilginiz olsun. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.